Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz çok iyiyiz. Şükür olsun, hamdolsun. Gördüğünüz gibi evimizdeyiz. Alminam yavaş yavaş böyle yiyebileceği şeyleri yemeye başladı. Çok şükür. Bizi böyle beş gün çok korkuttu hepimizi. Gerçekten de ailecek çok endişelendik, korktuk. Yani sizlere ara ara bilgiler verdim. Yani şükür olsun diyeyim. Hamdolsun halimize. İnşallah daha beterinden Rabbim korusun. Allah'ın izniyle. Öyle. Sabah işte ona e, un helvası kavurdum bir güzel. Canı un helvası istemiş. Onu soğuttum. Onu güzelce de birazcık tüketti. Ondan sonra yanında soğuk süt içti. Ay diyorum ya hani o böyle bir damlacık bir damlacık yese de benim içim rahatlıyor. Ay. Ben dinlendim bayağı bugün. Bayağı uyudum kızımla birlikte. İkimiz böyle dört beş saat uyku çektik, gündüz uykusu. Kendimize geldik. Dedim bir kahve içeyim. Yine Almina'nın sevmediği şeylerden yapacağım evde. <laughs> O zaten pek biraz seçici olduğu için, bazı şeyleri sevmediği için de benim için daha kolaylık olacak. Onun sevdiği şeyleri yapmayacağım. Yarın tekrar hastanedeyiz. Kontrolümüz var. Zaten doktorumuz bizi şartlı çıkardı. Yemezse annesi hemen getir dedi. Hemen serum tedavisine devam edelim. Almina Hanım durmak istemedi hastanede. Çok ağladı çıkmak istiyorum diye. Doktorumuz da hani başladı ki su içmeye başladı. İşte bir şeyler yemeye de başlayınca yine doktorun verdiği liste tabii ki de başka bir şey yok. O yüzden de içim rahat etti. Yoksa yani doktor benimle değil anneyle direkt birebir hani konuştuğu için, sohbet ettiği için öyle bir anlaşma yaptılar ve geldi gelesi de sözünde duruyor. Ve daha iyi toparladı. Çok şükür çocuk gül gibidir. Bir solar, bir nasıl diyeyim, bir açar. Yani çocuk sonuçta bu. Her şey olabilir. Çocukları biliyorsunuz. Bir gün hastaysa ertesi günü ayağa kalkar. Hemen hareketlenir ya da bir saat sonrası o şurupların etkisiyle çocuk bünyesi daha farklı oluyor bize göre. Ben çok şükür iyiyim. Eşim çok iyi. Hepimiz iyiyiz. Almina da iyi. Boğaz acıları biraz birazcık geçti sayılır. Yine acıyor diyor ama hani diyoruz kızım yapma. Mecbur. O boğazından geçmesi lazım ki orası iyileşmesi lazım soğuk bir şeylerle. Şuruplarına devam ediyoruz. Az kaldı. Bu akşam son şurubunu da içecek ve bitecek şurubumuz. Yedinci gündeyiz. Her şey iyiye gidiyor.
Ne yapalım? Yeter ki sağlık olsun. Yarın e, bir sürpriz olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Annemden kaynaklı bir sürpriz olabilir, kendi annemden. İki annem de çok üzüldüler. <clears throat> Allah razı olsun ikisinden de. Bilmiyorum, o sürprizi inşallah görürsün, göreceksiniz Allah'ın izniyle. Bir de e, birisi şey yazmış bana. Sanırım ilk yorumu zaten hiç gelmemiş. İşte çocuğunuz hani e, hastalık videolarını atmasaydınız falan. Ben günlük her şeyi, olan biten, iyi şeyleri, kötü şeyleri, her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Günlük vlog gibi çekiyorum, sizlere anlatıyorum, paylaşıyorum. Başımıza bu geldi, şu oldu, bu iyi bir şey oldu diye. Geçen sene ameliyat sürecimizi paylaştık. Deniz'in ayak ameliyatında hani hep beraber yine iyileşme sürecini gördünüz hep beraber. Bademcik ameliyatı olanlara da, hatta bazıları boyun ameliyatı olanlar, olacak olanlar, olmayacak hani doktor ameliyat diyenler bile sürekli beni aradı. Bilgi aldı. Nasıl geçti işte. İzleyip izledim dedi Emine. Yani diyorum hani hem yararlı oluyor hem de sizlerle derdimi paylaşıyorum. İyi olan şeyleri paylaşıyorum. Hani burada hani başka kanallar da var, çocuklarını paylaşıyorlar. Her şeylerini paylaşıyorlar. Sonuçta bu sizlerle günlük vlog çekiyoruz. Günlük olan şeyleri paylaşıyorum. Ne yaptığımı paylaşıyorum. Ne yediğimi paylaşıyorum. Hep beraber bir aile olduk. Hani e, çocukların üzerinden yok işte paramı kazanmaya çalışıyorum. Ben her gün çekiyorum bu videoyu. Her gün hani belirli saatlerde işte atmaya çalışıyorum. Burada internette sıkıntı oluyor bu mahallemizde ne yazık ki. İşte geç oluyor, erken oluyor videomuz geliyor vesaire. Yani günlük videolar her gün atmaya çalışıyorum. Olanı, biteni, ne olduğunu, ne bittiğini yani sizlerle paylaşıyorum. Art niyet aramanıza gerek yok. Sonuçta ben hani her şeyimi sizlerle anlatıyorum, aktarıyorum sizlere. Deniz sakin. Sessiz ol. Herkes bir alemde ama şu mutfağın kapısını kapatacağım ben. Ses çok gelmesini istemiyorum. Ya yemek yaparken ses çok geliyor. Yankı yapıyor. Ama şimdi ben yemek videosu da çekmezsem nasıl olacak bu iş ya? Şimdi düşünüyorum düşünüyorum. İnanır mısınız? O hani pişirme sesi iki üç yankıyla birlikte geliyor şu mutfağımda. Ve ben bu duruma çok üzülüyorum gerçekten de. Öteki mutfakta o kadar sıkıntı olmuyordu ama bu evde ya ufak bir şey kavruluyor. Sesi dinliyorum.
Ya sanki böyle düdüklü çalışıyormuş gibi ses geliyor. Benim konuşmam yankılı geliyor. Sesim zaten iki üç gün hastanede olsun. Hani fazla sesim çıkmadı gerçekten de. Zaten eve de geldik. Yine sesim çok kısıktı. Ve sesim kısıldı da bir ara. Hani ama modum düşükken ben sesimi fazla yükseltemiyorum gerçekten de. Ve başka birisi daha geldi. Başka birisi değil, meşhur Ümmüş Yüksel hanımcığımız. Engelledim sonunda, kurtuldum ondan. Ya yine boynunu büktün Emineciğim. Hastanedeyim ben. Çocuğumun derdini anlatıyorum. Yine bir şeyler mi istiyorsun? Lafa bakar mısın? Terbiyesiz seni. Çok terbiyesizsin. Gerçekten de. Yine aynı şeyleri ve sonunda seni engelledim. Defol git kanalımdan. Bir daha da gelme. Seni görmek istemiyorum. Bana yorum da yazma. Ben hiçbir yorumunu istemiyorum. İyi veya kötü. Zaten aylardır hani engellemeyeyim, engellemeyeyim. Sonuçta hani şey yapmayayım. Ama yeri geldi mi kendi yorumunu kendin siliyorsun. Çok yani bilmiyorum, çok ukala, çok yani sana yazıklar olsun, ne biçim bir insansın sen. İşte arkadaşıma hakaret eden insan. Engelledim. En güzeli yani e, nasıl diyeyim? İnsanlar hani bir yerde böyle bir acı yaşıyorlar. Onu paylaşıyorlar ve bilmiyorum hani onunla dalga geçebiliyor bir insan. Senin çoluğun çocuğun yok sanırım, sen yalnızsın ve seni hiç kimse sevmiyor. Gerçekten de. Yeter artık, daha gelme. Başka hesaplar açarsan seni yine engellerim. Ümmüş Yüksel. Seni istemiyorum kanalımda. Hangi kanallara gittiğini biliyorum. Benden uzak, Allah'a yakın ol. Yani gelme bana. İstemiyorum. Benim için bütün takipçilerim, bütün beni takip etmeyenler, seyredenler de, abone olmayanlar da benim için çok çok değerli. Allah razı olsun. Tabii ki de kötü yorumlar da olacak, iyi yorumlar da olacak. Yani çok ses oldu Emine diyorlar. Haklılar kesinlikle. Bir şey diyemiyorum. Mutfağımda yine videomda, yemek videomda bir ses var. İnanın aslında o kadar ses yok ama yankı yaptıkça ben çıldırıyorum. Buna cam açsam dış ses, cam açık değil yazın. Sanki evin içinde insanlar konuşuyor gibi ses geliyordu. Hani mutfakta yemek yaparak çekim yapmak çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten. Ama kursağımda kalıyor gerçekten de bir şeyler yaparken hani o sesi kısarsam acaba seslendirme mi yapsam diyorum. O zaman da doğal olmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bir çareler arıyorum şu mutfak ses konusunda. Neden bu kadar yankılı ses geliyor? Yani ufacık bir ses, su kaynama sesi, çaydanlıktaki ses bile, inanır mısınız? O bile o kadar etkiliyor ki. Ve o makarna videomda şey çalışmıyor. Hmm. Çalıştırmıyor bilerek havalandırmayı. Koku giderici işte. Ama yine de çok ses oluyor ne yazık ki. Birazdan gir annem.
Balkona çıkacağım ya.
Videodayım anneciğim. Tamam, birazdan gir.
Yani böyle. Ben de anlamadım gitti yani. Burada bir türlü ses konusunda bu evde farkındaysanız çok sıkıntı yaşıyorum. Bazen ses oluyor Emine çok diyor. Bazen de şey, ama hastanede falan şimdi bu hafta gerçekten de sesim de çok yani çıkmadı sesim. İnanır mısınız? Üzüntüden, stresten mi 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 diye konuşuyorum. Hani ona değil, ben ona hiçbir zaman kızmam. Gürültüden hiçbir şey anlamadık diyenler oldu. Yemin ederim ki helal olsun desinler, yorumlarını yapsınlar. Gerçekten de katılıyorum. Ben izliyorum. Yani yine aynı ses. Hep sıkıntı yaşıyorum ses konusunda şu mutfakta. Hani bir şey pişirmeyeceksem, bir şey yani şey yapmayacaksam sonuçta yemek yapıyoruz, ediyoruz, işte onu atıyorum, işte mutfakta işlerimiz, güçlerimiz ama bundan sonra daha dikkatli olacağım. Anlamadım gitti ne olduğunu ne bittiğini. Yani bir balık kızartmaya kalksanız o kadar ses oluyor ki cırr diye iki katı ses geliyor mutfağımda. Normal bir ses değil yani bu ne yazık ki. O konudan müzdaribim ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Ama daha dikkatli olmaya çalışacağım bu konularda. Çünkü sesten siz de çok rahatsız olunca videoyu mecbur kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Size hiçbir şey diyemem. Bana da kızıyorsunuz. Kesinlikle haklısınız. Ay, bir de ne yapacağım ben bugün? <laughs> Allah izin verirse bugün inşallah ee, beyaz lahana dolması yapacağım. Almina onu hiç sevmiyor. Az önce de sordum özellikle. Iy yapıyor böyle. Aslında beyaz lahana dolması gelmez mi? Mis gibi harika. Ötekiler bayılıyor. Onun sevmediği şey. Ama diyor ben de iyileşince yaprak sarması yapacak mısın? Tabii ki de yapacağım dedim. Sakın dedim üzülme. Senin her istediğini yapacağım ve bir haftadır işte kuru fasulye pilav ötekiler istiyor. Yapmadım. Yapmayacağım da. Bu iyi olana kadar işte güzel şeyler hani böyle şey diyor hastanede işte simit geldi. İşte yan taraf onlarda mis gibi taze simit kokusu zaten bizim Samsun'un simiti. Almina da simit hastası. Almina biraz hamurcudur. Hamur kızartamam. İşte hamuru çok seviyor. Patatesi pek sevmiyor. İşte simit. Ben kesinlikle onlara da şey yapmam. Hani çocuklar Deniz Bey gitsin dışarıda yesin gelsin. <laughs> Çay ocağının orada yesin gelsin. Canı istiyorsa ama hast, gerçekten de hastane odasında ilk defa ben de o kokuyu aldım ve mis gibi bir odamız simit koktu. Yan taraftakiler getirmiş simit. Hani onlar da haklı. Sonuçta hastaya getiriyorlar. İşte çorba gelmiş. Anne diyor burası diyor yemekhaneye döndü diyor. Çok güzel simit kokuyor ve çorba kokuyor diyor. Kızım dedim ne olur sabret dedim.
Ve o akşam işte yoğurt çorbasıydı. Pirinçliydi ama pirinci de çok az katılmış sanırım. Yan taraftakilerden Allah razı olsun. Normalde çorba da yasak benim çocuğuma. Sorduk özellikle, kesinlikle dedi. Bunun dedi dışına çıkmayacaksınız perşembeye kadar. Ama biz bir bardağa koyduk. İşte bayan dedi, bir bardağı koy, hani içer mi dedi. Normalde yasak dedim. Yani doktor da duydunuz dedim siz de. Bir bardağa koyduk. Bir çay bardağı içti onu. O kadar rahat uyudu ki o gece hastanede. Bir de o serumlar çok iştah açtı. Alsın kilo alsın, canı sağ olsun. Yani biz artık çay bardağı çay bardağına, çay kaşığından çay bardağına döndük yani. Bugün de bir çay bardağı kadar un helvası yedi. Sütünü içti bir çay bardağı. Ay, ben buna razıyım. <laughs> İşte e, normalde işte şeftali ve şey ve ben e, ice tea dedim, içer misin artık? Hep şeftali suyu, kayısı suyu. Tamam dedi, içerim. Çok seviyorum anne. Bir daha ice tea aldırdık babasına. İşte Magnum. O şekilde içeceklerimize soğuk soğuk içiyor. Suyumuzu soğuk içiyor. Açıldık. İnşallah daha da iyisi gel, ilerisi gelsin ama hani atlattık diyeyim ben size. Gerçekten de ben şeyden korkuyordum şimdi. Böbrekleri diyordum. Zarar görürse Allah korusun. Açıkçası ondan çok korkuyordum. Biz inanır mısınız? sekiz gün boyunca doğru düzgün uyku uyumadık. İlk defa biz bu gece ve bugün gündüz uyuduk. Gerçekten de dört beş saatte gündüz uyuduk ve ben kendime geldim. Toparlanma zamanı artık. Artık inşallah bundan sonrası çok çok iyi olsun hepimiz için. Ve ben dün videoda e, hastanedeyken sürekli böyle hani onlar çok üzgündü. Yan hasta, yan taraftaki hastalarımız çok üzgündü ve çok ağlıyorlardı. Doktor, bizim doktorumuz ya biz böyle nasıl diyeyim iletişim de kuramadık, kuramadık açıkçası. Biraz da muzdaribim bu konudan dolayı ben. Nasıl diyeyim? Bizim doktorumuz bayandı. Bunlar karı koca çalışıyorlar. Kulak burun boğazcılar. Ya biraz nasıl diyeyim? Kötülemek de istemiyorum doktorumuzu. Hani başka doktorların listesi dedim farklı. Başka hastaların listesi farklı. İşte bizimki farklı. Şimdi yan tarafta e, burun kemiğinin iç kemiği komple alınmış ve tekrar ameliyat olma şansı yok. Ve kızın e, burnunda eğrilik var. Onu da söylemiş, düzeltir misiniz diye. Düzeltirim demiş doktor. Onu düzeltmemiş. Doktor şimdi ilk geliyor cam kenarındaki hastaya bakıyor. Onunla on beş yirmi dakika boyunca böyle bir tartışma, bağırışma filan oluyor. Kocası geliyor doktorun. Bizim doktorumuzu hiç görmedik biz yaptıktan sonra. Kocası ondan sonra bize geliyor. Sadece dediği şey yemesi gerekiyor. Yemezse olmaz annesi, iyileşmez. Çekip gidiyor ama böyle bağıra bağıra artık. Yan tarafta tartışıyor. Bizim modumuzu da düşürüyor. Çekiyor gidiyor. Derdimi anlatamıyorum.
Çünkü gergin oluyor. Yan taraf hüngür hüngür ağlıyor. Doktor sinirli bir şekilde çıkıyor. Ve kabak başımıza patlıyor burada. Ee, biz çıkarken çocuğumun işte normalde biz girerken kan gazı alınıyor. Susuz mu kaldı vücudu diye. İşte ama diyorum ya ben çok şükür iyi ki çıktı çünkü anne çıkmak istiyordu. Kan gazı alınıp da işte bakıyorlar vücudunun susuzluğuna. Vücut susuz kalmış. Ona göre hemen yatırdı doktorumuz. on beş dakikalık bir tahlil bu. Ona göre hemen karar verdi. Bayan doktor işte eşi. Ama ondan sonra biz yattıktan sonra biz hiç bayanı görmedik. Bize eşi geldi. Zaten yan tarafla bir on beş dakika tartışıyorlar. Bağırış çağırış. Ondan sonra bize geliyor. Direkt bir şey söyleyip hiç bakmadan çekip gidiyor. Biz böyle şaşırdık. Ondan ertesi günü yine aynı konu. Onlar yine bir yirmi dakika hatta eşim dinledi kapıdan. Ve hemşireler falan hep beraber böyle sadece dinliyoruz. Kız ağlıyor hüngür hüngür, üniversite öğrencisi. Ve bir daha diyor ameliyat şansını kaybettin, ameliyat olursan diyor ben iç kemiği komple aldım. Sadece karındaki diyor kaburgadan alınıp ameliyat olabilir. Yani bunu söylememişti kıza, uyarmamışlar da. Yani düzeltecek sanıyor kız. Keşke diyor o zaman söyledim hocam diyor. Kaç kere geldim söyledim diyor. Listede de var diyor işte vesaire vesaire. Bayağı onlar hani annesi başlıyor tartışmaya, hepsi beraber yine başlıyorlar on beş dakika tartışmaya. Almina geriliyor, onlar ağladıkça üzüldü çok. Hani yan taraf şimdi hüngür hüngür annesi ağlıyor, kızı ağlıyor. Onlar haklılar kendi konularınca. Şimdi onlara bir şey diyemiyorum. Ama şimdi bizimki de onları ağladıkça gördükçe bizimki de ağlıyor. Doktora çıkmak istiyorum diye ağladı Almina en son. Doktor zaten burnundan soluyor yan taraftan. Yani başımıza gelmeyen hastane çok böyle doktor hani sonuçta bu çocuk dokuz yaşında korkmuş, boğazım acıyor diye yemiyor. Bu hocam diyorum boğaz acıyor. Tabii ki de acıyor. Ameliyat oldu zaten diyor. Yani acımayacak diye bir şey mi yok filan bağırarak böyle. Yan tarafta çünkü tartışıyor. Aslında karısı çok tatlı bir bayan. Keşke karısı gelip bizi kontrol etseydi. Kendi doktorumuz etseydi bizi kontrol. Bize öyle anne öyle dedi diye tamam çıkın ama diyor annesi diyor yemezse hemen bu akşam ya da yarın sabah getirin yine serum tedavisine başlayacağız. Var bir kan gazına bak, tekrar kan tahlillerine bak, öyle bizi sal. Ama iyiyiz çok şükür. Ben dedim zaten doktor sormuyor bile bu çocuk hani dondurma yemeye falan başladık dedim işte. Tabii çorbayı söyler miyim? Tekrar dedim işte hocam dedim, bu listenin dışında dedim başka bir şey dedim önerir misiniz hani soğuk şeysiz hani e, nasıl diyeyim hani mercimek çorbası mesela şeysiz oluyor, pütürsüz çorba, soğuk buzdolabına bekletilmiş buz hani don. Hayır dedi kesinlikle bu listenin dışına çıkılmayacak dedi, çekti gitti. İyi dedik. Ama yani biraz yan tarafın etkisiyle biz de yani başımıza bir şeyler geldi. <laughs> Üzüldük işte. Onlar çok ağladı, biz çok üzüldük vesaire.
Öyle de bayağı hani bir gün boyunca bir genç kız ağlıyor. yirmi yaşındaki, işte Bayburt Üniversitesi'nde okuyormuş. Alminam ağladı, çok üzüldü. Ondan sonra Alminam başladı, onlar ağladıkça Alminam da ben de açım diye ağlamaya başladı. Yani o da resmen böyle ağlamalık olduk yani. Hani çocuğun moral, hani birazcık moral bulsun yani serum takıldı ama diyorum ya muharip açım açım dedik, ağzına habire bir şeyler tıktım. Habire bir şeyler tıktım ağzına. İşte yoğurduydu vesairesiydi. O, yani tam susuyoruz. Hani tam çocuğumu böyle sakinleştiriyorum, duruyoruz. Ondan sonra bakıyorum yirmi yaşındaki kızın işte annesi başlıyor hüngür hüngür ağlamaya. Almina bir daha başlıyor ağlamaya. Bir böyle döngü ama bir an önce dedim ki hani şuradan bir gitsek. Hani hepten psikolojimiz, yani onlara çok üzüldüm. Haklılar, bir şey diyemiyorum. Ne desem boş, ne yapsam boş. Onlar işte hani bu kadar hani ne yapacağım, ne edeceğim gibisine. Zordu yani. Hastane sürecimiz gerçekten de bizi çok zorladı. Bakın bunları size hiç anlatmadım. Eve geldim. Hani orada da dert yanabilirdim size. Farkındaysanız kısa video attım. Hatta bir gün video atmadım ben. Yani pek hani böyle açıklamalı yapıyorum ama olanı biteni. Ben sadece hani kızımla en son ilk hani yattığımızda dua istedim sizlerden açıkçası. Hani iyi olması için. Tabii ki de hep beraber birbirimize dua edeceğiz ki her şey daha güzel olsun. Ama istediğimden daha iyi bir sonuç aldık. Ve dedim ki tekrar dedim hani hastanede yatmak istemiyorsan anne, anne sakın diyor, anne diyor. Çok diyor üzüntülü diyor hastane diyor, ben diyor çok diyor üzüldüm o ablaya da diyor. Ay dedim kuzum benim. Yani öyle bir şeyler yaşadık. Ama çok şükür evimizdeyiz. Ne yapalım? Bugün güzel bir temizlik yapacağım. Yarın bir sürpriz olabilir. O da kendi annemin sayesinde diyeyim size. Bakalım. Bekliyoruz sizi. Yani kendi annem de hiç içi rahat değil. Annem çok ağladı telefonda. Sürekli arıyor bizi. Of, bilmiyorum. Sürekli görüşüyoruz. Öteki annem de sürekli arıyor. Hatice annem de sürekli arıyor. Sürekli görüşüyoruz. Ve bu süreçte de eşime de çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ondan. Yani eşimi de çok seviyorum gerçekten de. O da fedakar. Hepimiz için uğraşıyor. Bakın normalde ben fizik tedaviye başlayacaktım. Ya diyorum ya, neyi böyle hani şey yapmamak lazım. Plan yapmamak lazım bu hayatta. Plan yaparsak o planımız olmuyor.
Ya o da ne için? Hani keyfi değil ya, o hani sanki tatile baş, tatile gidecektim gibi der gibi oldu bu da. Hani bir an önce fizik tedaviye başlayayım dedim. Hani boynumun ağrıları geçsin gibisine. Çünkü zorunlu fizik tedavi bana verildi. Ve boyunlu kullanacağım ben. Yani şu bu hafta hiç kullanmadım boyunlu şu Almina'nın durumundan dolayı. Ama şimdi fizik tedaviyle birlikte de boyunluğumu da kullanırım. Hiç çıkarmam gün boyunca. Daha rahat ederim. Her şeyde bir hayır var. Her şeyde bir hani her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır derler ya. Yani böyle. Ben mutluyum halimden şu anda. Gerçekten de mutluyum. Çocuklarım mutlu olsun, huzurlu olsunlar, sağlıklı olsunlar. Hepsi gözümün önünde olsun. Abdullah Can da hani sabah saat altıda geldi dedim. Tamam doğru. Şok oldum ama bana bağımlı bir çocuk o da. Aşırı bağlı. Babaya da çok bağlı. Ben olmazsam babanın yanından ayrılmaz. Yani öyle bir çocuk. Diyorum ya, hepsi hani sağlam olsun, ayakta olsunlar yeter ki. Başka bir şey istemiyorum ben. Biz eşimle mutluyuz. Bizim bir hani huzursuzluğumuz yok aramızda. Bir sıkıntımız yok. Tabii ki de sıkıntılar olacak. Tabii ki de tartışmalar olacak işte vesaire böyle şöyle diye ama hepsinin üstesinden gelinir. Şimdi Abdullah'la Deniz <laughs> birbirleriyle bir şeyler oyun mu oynuyorlar, ne yapıyorlar? Sesleri geliyor. Oh. Bir lahana dolması yaparım bu akşam. Güzelce. Onun da videosunu çekerim. İnşallah o da sessiz olsun, yankısız olsun. Ama lahana dolması yankısız olur. <laughs> Ocakta olunca çok ses oluyor ya. Hani değişik değişik bazen yapıyorum böyle ama kızartma tarzı mesela hamuru mayalıyorum ediyorum. Ya çok ses olduğu için vallahi çekesim gelmiyor. Yankı yapıyor. Yine aynı şeyi tekrarladım. Sinir oluyorum mutfağıma. <laughs> Çok seviyorum mutfağımı ama ses olayına sinir oluyorum. Böyle sizleri bilgilendireyim dedim. Evimizdeyiz. Ay, mutlu, huzurlu bir Emine var karşınızda. İçi rahatlamış bir şekilde gerçekten de. Yani daha ne olsun, daha ne büyük, yani en büyük mutluluk budur bence. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten de. Bu akşam yorumlara gidelim. Kafam çok rahat. Çünkü bir haftadır yine yorumlara gidemedim. Hep böyle bir şeyler çıkıyor. Ben yorumlara geç geliyorum. Vallahi hakkınızı helal edin. Hani bilerek yaptığım bir şey yok. Keyfe keder bir şey yaptığım yok gerçekten de. Hani bilerek diyorum ama hep farkındaysanız üç gün dört gün birikiyor. Ondan sonra yorumlara geri dönüş yapıyorum. Çünkü hep bir sıkıntı, böyle bir şey çıkıyor. Bir koşuşturmaca çıkıyor. Bu da bizim sınavımız. Bu da bizim hayatımız.
Olsun. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun canlarım benim.